Oradan buradan kanalına hoş geldiniz değerli dostlar. Şok marketlerde giyim ürünleri, mobilya malzemeleri, elektronik eşyalarda son gün on altı Nisan iki bin yirmi dört. Hep birlikte bakalım, gözden kaçan varsa hatırlayalım kampanya bitmeden. Kadın ve erkekler için Slazenger'dan eşofman altı ribanalı iki yüz doksan dokuz lira. Fitilli yüksek bel tight small X large arası bedenlerde doksan dokuz doksan beş. Spor tight bu da yetmiş dokuz doksan beş. Kadınlar için pijama takımı small X large arası bedenlerde iki yüz yirmi dokuz lira. Sabahlık small X large arası bedenlerde iki yüz yetmiş dokuz T L. Yayınımıza hoş geldiniz. Destek olmak için lütfen videoyu beğenelim, kanalımıza da abone olmayı unutmayalım. Bildirimlerimiz kapalıysa tıklayıp tümünü de açalım. Üçlü kadın ya da erkek patik çorap siyah renkli otuz dört doksan beş. İkili erkek çorabı yirmi dokuz doksan beş. Kadınlar için çizgili çorap ikili otuz dokuz doksan beş. Üçlü kadınlar için desenli çorap elli dokuz doksan beş. Kadın ya da erkekler için tek bantlı terlik var. otuz altı kırk beş numara aralığında değişiyor numaraları farklı renkleriyle. Bu da doksan dokuz doksan beş. Kadın ve erkekler için çift tokalı terlikler kadınlara otuz altı kırk, erkeklere de kırk bir kırk beş numara doksan dokuz doksan beş. Şok aktüel ürünleri ve resmi katalog kampanyaları dahilinde. Bakalım ücretsiz kargo ile neler var? Burada da çok güzel mobilya ürünleri var değerli dostlar. Mesela Pietra T V ünitesi iki bin altı yüz lira. White T V ünitesi iki bin yüz elli T L. Bu demonte geliyor bunlar. Kargoyla kapınızı ücretsiz teslim, kurulumları sizlere ait. Sonata T V ünitesi ceviz dokulu. Çok hoşuma gidiyor böyle bu meşe ya da Atlantik çam dedikleri şey. iki bin üç yüz lira. Toronto köşe takımı krem ya da antrasit rengiyle yedi bin altı yüz T L. Avrupa ve Miray siyah masa takımı üç bin yedi yüz lira. Rustik Miray beyaz masa seti üç bin T L. Nero and Violet siyah masa seti dört bin T L. Şok kampanyalarında bu hafta neler var? Nirvana ayakkabılık beyaz renkli. Kaç çift, böyle on iki çifte yakın terlik, ayakkabı bir şeyler alıyor. bin sekiz yüz lira. Floransa çok amaçlı dolap var. E ne kadar güzel dizayn etmişler, yerleştirmişler içini. Keşke içindekilerle birlikte dahil olsa fiyata iki bin T L. Atlas çok amaçlı dolap. A yüz birleri de sıkça geliyordu hatırlarsınız, ortadan çekmeceli ve dört kapaklı iki bin üç yüz T L.
Mina sepetli banyo dolabı, alt tarafında kirli sepeti var, iki bin iki yüz lira. yirmi beş T L ve üzeri alışverişlerde şok aktüel fırsatlarında neler var? Palmolive Moments duş jeli çeşitleri beş yüz mililitre altmış T L. Colgate Optic White çay kahve diş macunu yüz yirmi beş mililitre seksen beş lira. Fuse Tea karpuz bir litrelik dörtlü şişesi altmış T L. Colgate Total orta diş fırçası bir artı bir ikili set fiyatı elli T L. Oreo bisküvi iki yüz yirmi gramlık kutusu kırk beş lira, yirmi beş T L ve üzeri alışveriş yapanlara. Başka elektronik ürünlerde neler var? Samsung Galaxy S yirmi üç cep telefonu otuz bin yedi yüz lira. Xiaomi Redmi on iki cep telefonu yedi bin dört yüz lira. Alcatel bir elli otuz üç F dual siyah cep telefonu bin üç yüz lira. T C L bu da cep telefonu var. Tuşlu bin yedi yüz otuz T L. Alcatel on altı gigabaytlık cep telefonu bin dokuz yüz lira. Oppo A on altı cep telefonu beş bin sekiz yüz T L. Apple iPhone on üç cep telefonu otuz sekiz bin lira, almayı düşünenlere haber verelim. Tefal Easy Fry Grill Deluxe yağsız fritöz var. Kodu yazıyor E Y ile başlayan. İnternetten detaylı özelliklerine bakabilirsiniz. Fiyat analizi yapabilirsiniz, araştırabilirsiniz. Tercih siz değerli takipçilerimin. beş bin üç yüz lira. Dyson V on bir Absolute Extra Dikey şarjlı süpürge yirmi bir bin dokuz yüz lira. Samsung Premium Wind Free klima otuz bin T L. Samsung Premium Plus klima on sekiz bin B T U'luk kırk bin T L. M G M M altı akıllı bileklik siyah saat üç yüz lira. M G M T dokuz yüz Ultra iki akıllı saat yedi yüz yirmi T L. GoKidi mini traktör kepçeli mini kamyon elli T L. GoKidi hamburger ve tatlı tepsisi yetmiş lira. Aksesuarlı köpek bakım seti altmış T L. Pep, bebek pet aksesuarlı GoKidi yüz lira. Kum boyama seti yüz T L. Mini sürpriz yumurta yirmi beş lira. Söktak iş makineleri altmış lirayken robota dönüşen arabalar GoKidi marka seksen T L. Sony PlayStation beş bir terabaytlık Slim yirmi bir bin beş yüz lira. Eğer derseniz ki iki kişilik oynuyoruz, tek başına sarmıyor, PlayStation beş Slim bir terabaytlık aynısının yanında ikinci bir koluyla beraber, bunun da fiyatı yirmi beş bin T L. Videoyu izleyenlere, destek olanlara, beğen tuşuna basanlara çok teşekkürler. Sağ olun değerli dostlar. Sonraki yayında karşınızda olmak dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.